Bölgemizin en büyük pazarlarından biri olan Bulancak Salıpazarı'nda her keseye uygun ürün olmasına rağmen vatandaşlar son zamanlarda pazara uğramaktan uzak kalıyor. Patatesin kilosu 1.25, soğanın kilosu 2 lira, 3 kilo domatesin ise 10 liraya satıldığı pazarda pazarcı esnafa her keseye uygun ürün olduğunu fakat vatandaşın pandemiden dolayı pazara ilgi göstermediğini söyledi. Pandemi sıralamasında çok yüksek riskli bölgede yer alan Giresun'un bir an önce normalleşmesini bekleyen pazarcı esnafı vatandaşların pazara rağbet göstermesi için pandeminin normal seyrine dönmesini bekliyor.
Ha, sen onun altına koy, oradan akan ona dolsun ya.
Oraya getir de gerek.